Ana, köy meydanında askerler toplanıyor. Ben de gideceğim. Geri dönemezsem?
Oğlum, eğer kaderimizde varsa yapacak bir şey yok. Ah be oğul, öyle zor ki seni göndermek. Ama şu an önemli olan senin benim canın değil. Vatan elden gidiyor vatan.
Ha, hakkını helal et.
Helal olsun oğlum. Allah'ım.
Ana ana, sana bir şey diyeceğim.
Söyle oğlum.
Askere gidiyorum.
Oğlum gitme. Bu gidişin dönüşü yok.
Olmaz ana, yapamam. Vatan elden gidiyor.
Babanı gönderdim yeter. Seni de kaybetmeyi kaldıramam.
Ana, düşmanlar seni beni sağ bırakır mı sanıyorsun?
Ama sen daha küçücüksün. Benim 15'lik kınalı kuzumsun.
Anam, canım anam. Düşman bizden korksun evelallah. Hakkını helal et.
Helal olsun oğlum.
Ben size taarruz değil, ölmeyi emrettim. Cephanemiz bitti ve çok sayıda şehidimiz var. Ama Conk Bayırı'nı düşmana teslim edemeyiz. 57. Alay, size güveniyorum. Allah yardımcımız olsun. Cephaneniz yoksa süngünüz var. Süngünüzü takın. Emredersiniz komutanım. Herkes yere yatsın. Düşman üstümüze geldiğinde hepsini süngüleyeceğiz. Emredersiniz komutanım.
Acımıyor da öldüm sandım. Ölmedin değil mi?
Cephanelik tümden yok olmuş. Benim top duruyor. Ama tüh, vinci kırılmış. Mermisi de burada duruyor işte. 28'lik mermi. Sırtıma koyabilirsem gerisi kolay. Kalkmam lazım. Ya bismillah, kalktım işte. Dayan koca Seyit. Şimdi şöyle çevirelim namluyu. Şimdi de iyice nişan almalı. Ateş! Yangın çıktı gemide. Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye. Aslan yarim kız senin adın Hediye.